Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz e, endüstriyel vinç uzaktan kumandası. Onun tanıtımını yapacağız. E, ürünlerimiz e, web sitemizde satışta. E, bu ürünler e, set olarak size gelmekte. Yani bu şu an bu e, verici, şu da alıcısı. Bu alıcısının biz kapağını söktük bu şekilde. E, içerideki e, sistemi size göstermek açısından şu şekilde arkadaşlar gösterelim. Şimdi bu sistemin e, kısaca bir tanıtımını ve bağlantısını e, bildiğimiz kadarıyla aktaralım. E, şimdi normalde bu e, vinç kumandası e, genelde şey, A C motorlarda, yani asenkron motorlarında kullanılır. E, elimizde asenkron motor olmadığı için e, biz de D C motorlarla yapmak zorunda kaldık. Onun bağlantı videolarının e, şemasını çizdik. Şu şekilde. E, ama e, en çok kullanılan e, A C motor, yani asenkron motorlu bir e, sistem olduğu için bu şema üzerinden anlatacağız. Buradaki bir örnek yaptık. Örneği de bizim D C motorun şemasından yapacağız. Evet. Şimdi ilk olarak bu kumandayı size tanıtımını yapalım. Bu e, bildiğiniz gibi e, vericisi, vericisi kumandanın. Şimdi burada up, down, yani yukarı aşağı. Burada south, north, yani burada e, İngilizce olarak, yani şey yön olarak verilmiş. Mesela e, e, güney, kuzey, doğu, batı olarak verilmiş. Yani bizim e, vinçlerde yukarı aşağı, ileri geri, sağ sol olarak adlandırılıyor. Yani şimdi e, bunun bağlantısına geçmeden önce şu arka tarafı e, çevirip şurada pil yeri var arkadaşlar. Onun pilini eklemeniz lazım. Yani bunlar pilsiz geliyor. Pili ekledikten sonra, taktıktan sonra zaten bu bunu da e, gücünü şimdi göstereceğiz. E, ve <laughs> alıcısının bağlantısını da göstereceğiz. Ondan sonra bunlar birbirini tanımış oluyor zaten e, pilini taktıktan sonra. Şimdi kısaca bir pilini gösterelim. Evet, pilini şuradaki üç civatadan söküyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, şuradan bir de şurası ve şurası. Şuraya söktükten sonra ulaşmış olacağız. Evet, şimdi söktükten sonra pillerin yönlerine bakarak şey yapıyoruz. Mesela artı şu tarafmış, bu taraf artıya gelecek. Şunu şu şekil takıyoruz arkadaşlar. Şurada şöyle seri bağlanıyor. Mesela bu taraf, şu taraf yukarısı artı oluyor. Yukarı artı gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde. Şimdi şurada boş yerler var. Buraya da iki tane pil takarsınız. Bu yedekte kalır. Her, bu pil bittiği zaman bunu söktükten sonra direkt bu pilleri alıp buraya bağlarsınız. Hem pil aramamış olursunuz. Ee, bunu yaptıktan sonra kapağımızı takıyoruz şuradan.
Evet, kumandamızı e, pilini taktıktan sonra e, şöyle bir kılıfı var arkadaşlar bunun. Şöyle şeffaf bir kılıfı var. Bu kılıfı da e, yani bunun içine buna geçirirseniz çok iyi olur. Çünkü e, bunların yani suya dayanıklılığı var ama yani bunu kullanırsanız daha iyi olur. Evet, pilini taktıktan sonra şimdi şu tuşa bastığımız zaman yeşil ışık yanacak arkadaşlar. Yanıp söndüğü zaman, yani yeşil olduğu zaman artık sisteme göre mesela bak burada bastıkça yeşil düğme veriyor. Yani bu artık sinyal gönderiyor aşamasına geçti. Ee, bunu bu şekilde yaptıktan sonra bunun bir de şöyle bir kilidi var. Yani bu key diye bir kısım var. Onu sök alırsanız buradaki key'i, bu kumandayı mesela başka kişi kullanamaz. Onun için yani bu key eğer ihtiyacınız olursa alabilirsiniz buradan. Şu şekil geri takarsınız. Sistem çalışır tekrar. Evet, şimdi alıcısına bakalım. Şimdi alıcısını yani bu kapağı sökmeye gerek yok. Yani şuradaki sisteme gerek yok ama hani biz sizin iç tarafını göstermek için e, söktük. Yani şu üç tane civata söküyoruz. Şurada beyaz şeyler var. Onu da şöyle aşağı bastırıyoruz. Şu şekil. Şurada üç tane civata geçtikten sonra şurayı açıyoruz. Ve şuraya ulaşıyoruz. Şimdi şurada bir e, bunun giriş trafo kısmı var. Onu şimdi anlatacağım. Yani şurası bunun, bunun güç girişi. Diğerleri zaten e, şimdi açıklayacağız. Şimdi arkadaşlar bu model e, yani Telecrane'ın bir e, vinç kumanda sistemi. Burada giriş voltajı yazar. A C D C on iki ile dört yüz kırk volt arası bu e, kumandamız, yani e, kumandamızın e, alıcı kısmı çalışabiliyor. E, şimdi e, bu on iki dört yüz kırk volt girişi bizim burada şimdi şemada göstereceğiz. Şuradaki giriş kısmı arkadaşlar. Yani şurası, şu kahverengi ile siyah kısım bizim bunun güç girişi. Yani buradaki trafo mesela yirmi dört volt girdiyseniz ona göre düzenliyor. Mesela buna otuz altı A C de girebilirsiniz. kırk sekiz volt A C girebilirsiniz. Yani bunun gir-, giriş aralığı e, geniş. E, şimdi onun bağlantı şemasından gösterelim. Yani burada yazar bunun giriş aralığı. Şimdi şemadan size gösterelim. Evet, yani piyasada yaygın olarak e, bu vinç kumanda sistemleri kullanılıyor. Yani buradaki anlatacağımız kumanda sistemi F yirmi bir, E bir B, A C D C on iki dört yüz kırk modeli. Ee, şimdi bunlar farklı modelleri var ama yani genel mantık, bağlantı şemaları falan aynı oluyor. Ee, o yüzden hani farklı elinizde farklı ürünler varsa buradaki bakarak aynı mantıkla gidebilirsiniz. Bu videoda şimdi önceden bir çalışma yapmadığımız için e, bazen takılabiliriz. E, hoş görün. Şimdi buradaki bu şemada üç tane asenkron motor kullanılmış gördüğünüz gibi. Bu asenkron motorlar elimizde olmadığı için Burada bu gösteremiyoruz denemesini. D C motorlarla göstereceğiz. Şimdi burada e, asenkron motorların çift yönlü çalışması için e, çifter kontaktör kullanılıyor. Mesela çift kontaktör, çift çift bunlar mesela. Birisi yukarı aşağı, biri ileri geri, biri sağ sol. Yani bizim bu e, kumandada güney kuzey, doğu batı, up down diyor mesela, aşağı yukarı şeklinde yapılıyor. Biz bunu değiştirdik. Genelde bizim vinçlerde yukarı aşağı, ileri geri, sağ sol e, diye adlandırılıyor. Şimdi buradaki kontaktörler bu şekilde. Şurada da motorlarımız var. üç tane. Bu motorlar bildiğiniz gibi birisi köprüyü ileri yapıyor. Biri kediyi sağ sol yapıyor. Biri de e, halatı yukarı yukarı aşağı yap, yapan kısım. E, bu şekilde. Şimdi bu tarafa geçmeden önce başka anlatacağım bir şey var mı? Şurası da bu vinç şemasında e, otomatik kontaktör. Şimdi otomatik kontaktör e, kullanmasının sebebi, yani buna start gelmeden buralara güç gelmiyor. Yani otomatik kontaktör her zaman kapalı vaziyette. Buna e, bizim şimdi anlatacağız zaten ileriki zaman diliminde. Buna sinyal geldiği zaman bu kontaktör açıyor. Buradaki üç faz, yani şuradan şu sigortadan çıkan üç faz üç yüz seksen volt buradan artık kontaktörlere gelmiş oluyor. E, bu kontaktör de bu şekilde. Bu da sigorta. Şu da e, bir e, şu da trafo. Yani A C olabilir, D C olabilir. Buradaki trafo buradaki kontaktörleri besliyor arkadaşlar. Yani buradaki e, kontaktörlerin bobinlerini beslemek için bir, e, bir A C ya da bir D C trafo kullanmak gerekli. Evet, burada da gördüğünüz gibi e, şuradan iki tane e, bir kablo çekerek bu, bu trafonun beslenmesini yapılmış. Köprü yapılmış buradaki şeylerden. Şimdi bura, burada bizim örnekte yazmışız burada yirmi dört volt mesela biz bir güç kaynağı, güç kaynağı kullanmışız. Burayı yirmi dört volt olarak baz alacağız. Şimdi ilk olarak bizim bir iki. bir iki burada neymiş arkadaşlar? Güç girişi. Yani bizim bu alıcımızın güç girişini buradan gösteriyoruz. Burada güç girişi e, Black Brown demiş. Yani İngilizce olarak ben isimlerini bıraktım. Çünkü genelde böyle olduğu için bu şekilde kaldı. Şimdi güç girişleri bir iki. Buradan trafonun artı ve eksisinden, yani trafo, yani eğer trafonun A C ise ikisi faz nötr çekersiniz. D C ise artı eksi bağlarsınız. Buradaki yönleri fark etmiyor. Çünkü içinde e, bu alıcının içinde bir trafo olduğu için güç trafosu o onu e, karşılıyor. O yüzden onlara takılmayın. Yani güç girişini yaptıktan sonra bu şeyin kontrolcünün bu güç, güç girişi ne işe yapıyor arkadaşlar? Bu güç girişiyle buradaki trafo, yani buradaki e, sistemin sayesinde buradaki rölelere besleme sağlıyor. Yani rölelerin açıp kapatmasını sağlıyor. Yani buradaki bu bir iki giriş, yani şurası siyah, şurası kahverengi, buraya giriş yapıyor. Buradaki sistemi besliyor. Yani şuradaki röleleri besleyen bu.
Evet, güç girişlerini söyledikten sonra sırada üçüncü e, kırmızı kablo rengine gelelim. Bu da ana start on diyor demişiz. Yani ne demek, ne demek arkadaşlar? Şurada bir kablo renkleri var. üç, dört diye adlandırmışız. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradaki kablo renkleri arkadaşlar şurada. Yani burada biz kablo renklerini şöyle köprülü yaptık. Hepsini bir, bir e, klemese bağladık. Şimdi tek tek şey yapacağız, anlatacağız. Şimdi her bir kablonun bir e, rengin bir şeyi var, e, özelliği var. Mesela bu red dediği ortak start on. Mesela şu kontaktörün, şurada kontaktör, bu üç numaralı kırmızı kablo. Buradaki şurada arkadaşlar şu, şu kırmızı. Bu kırmızı e, numaralı kablo bizim ana kontaktörü startlayan kısım. Yani burayı aktif hale getiren bu kırmızı. Yani üç nolu kırmızı bizim ana kontaktörü startlıyor. Yani ana giriş güçlerini artık açık hale getiriyor kontaktörlere yollayan kısım. Burası her zaman kapalı vaziyette oluyor. Ee, bu o şekilde. Şimdi üçe üçü anlattıktan sonra şimdi arkadaşlar burada bir A seçeneği, A kısmı var. Bu A kısmı kontaktörlerin, şimdi kontaktörlerde bir e, bobinlerde bir A bir bir de A iki e, bağlantı kısmı olur. Şimdi A bir ile A iki eğer enerji geçtiği zaman buradaki bobin tetikleniyor. Ne oluyor? Buradaki artık e, şurada bağlanan üç tane klemense bağlanan güç artık buraya geçmiş oluyor. E, o yüzden bizim A bire, biz A birleri hepsini köprü yaptık. Bakın şuradaki mor renkli kısım, şurada gördüğünüz hepsini tek tek böyle buradan köprü şey çıkmış, köprü yapılmış ve bizim güç kaynağının eksisine gitmiş. Yani bu bizim buradaki kontaktörlerin, bobinlerin bir ucu komple köprü yapılmış ve e, bizim güç kaynağının, yani buraya bağlı güç kaynağının eksisinde bağlı şekilde bekliyor. Şimdi bizim buradaki dört nolu kısım, şuradaki dört nolu kısım bizim, yani ya turuncu, şuradaki turuncu kablo bizim e, ortak ucumuz. Yani artı yirmi dört volt, bu yirmi dört volt bu dört nolu klemens şey uçtan geliyor. Şuralara dağılıyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buralara dağılık şekilde geçiyor. Evet, dediğim gibi şu turuncu mesela yirmi dört volt oradan geliyor. Bizim bu rölelerin başlarında bekleme, yani bekliyor. Yani biz ne zaman eğer start'a bastığımız zaman bu röle kapanıyor ve buradaki mesela bağladığımız artı yirmi dört volt artık şuradaki artık şeylere geçiyor, kablolara geçiyor. Yani artık şöyle göstereyim. Şimdi biz e, dört numaralı turuncu kabloya artı yirmi dördü getirdik. Bu bütün rölelerin başlarında beklemekte. Biz ne zaman startladık? Yani röle ne zaman aktif hale geldi? Biz bastık kumandaya mesela bir düğmeye. Bu geç, bu bastığı zaman, kapandığı zaman devre buradaki artı yirmi dört, yani hangi tarafa bastıysak mesela beş, altı, burada, burada renkler var görürsünüz. dokuz, on numaralı kablolar. Oralara geçiş yapıyor. Yani mantığı bu şekilde.
dört nolu yani orange dediği kablo ortak uç, yani o com dediği, orta com dediği artı yirmi dört voltu alan e, ve uçlara dağıtan kısım. Yani şu uçlara dağıtıyor ve ama e, hepsi geçmiyor. Ne zaman geçiyor? Biz mesela şuna bastığımız zaman artık devre, o röle kapanıyor. Şimdi birazdan görürsünüz. Artık röle kapanıyor. Oradan yirmi dört volt geçip bizim kontaktörleri tetikliyor. Yani buradaki A ikiler dediğiniz gibi bakın A ikiler şurada dokuz nolu ona bağlanmış. sekiz şu, şu A ikiye bağlanmış. yedi numaralı mavi şu şuna bağlanmış. Bunun hangisi hangi kumanda basarsak bu artı yirmi dört volt buraya geliyor. Çünkü burada artık biz buraya da köprü yapmıştık ya. A biri köprü yapmıştık. Burada devreyi tamamlıyor. Ne oluyor? Bu kontaktör çekmiş oluyor ve bu motor o şekilde çalışıyor. Evet, kısaca asenkron motorlardaki yön değişikliğini de tanımlayalım. Şimdi e, asenkron motorlarda üç fazlarda e, üç faz gelir bilirsiniz. üç fazla mesela nasıl adlandırılır? R S T fazı diye adlandırılır. Şu normalde yukarı kontaktörüne bastığımız zaman R S T düz şekilde mesela bu motor mesela yukarı kaldırır. Ama ben motoru diğer tuşuna bastım aşağı indirmem için buradaki sıralama, buradaki buradan köprü yaparsınız. Buradaki sıralama gördüğünüz gibi şu R S T başladı ya. Şimdi bu R T'ye bağlanıyor, köprü yapılıyor. S yine aynı çünkü ort-, sadece iki tane kablo değişikliği olsa yetiyordu yön değişikliği için. Buradaki sondaki T de en baştaki R'ye bağlanıyor köprü olarak. Bu ne oluyor? Kabloların yönü artık buradaki kontaktör yardımıyla şu şekil değişmiş oluyor. Buradaki şeyi de, örneği de unutmayalım. Kablo renklerine geçelim. Sırada beş yukarı olan kablo rengi sarı. Buradaki beş olan kısım bizim yukarı kontaktörün A ikisine bağlanıyor. Ee, altı green bizim aşağı kontaktörün A ikisine bağlanıyor. İleri dediğimiz blue bizim bu ileri kontaktörün A ikisine bağlanıyor. Geri dediğimiz e, mor bizim e, geri kontaktörün A ikisine bağlanıyor. Sağ dediğimiz gray, yani e, gri olan kablo bizim e, sağ kontaktörün A ikisine bağlanıyor. E, bizim evet white on numaralı beyaz kablo bizim sol kontaktörün A ikisine bağlanıyor. Bu şekilde. Evet, kısaca üç yüz seksen volt dağılımı da göre gösterelim. Şuradaki sigortadan üç yüz seksen volt üç faz geliyor. Buradaki bizim otomatik kontaktörden geliyor buradaki girişine. Çıkıştan da yine üç, buradan kablolarla her klemens'e üçer kablo şeklinde şöyle e, bir köprü yaparak giriş yapılmış. Buradan da çıkışlarda şurada gördüğünüz gibi üç kablo, üç faz kablo e, motorlara geçilmiş. Şuradan üç motora geçilmiş. Buradan da motorun ters yöne döndürülmesi için burada köprü yapılmış. Şurada R S T uçlarına e, ters döndürmesi için bu şu kısımlara köprü yapılmış. Yani buradaki şu üç yüz seksen volt dağılımı da bu şekilde.
Evet, şimdi bu bizim alıcımız bu şekilde. Yani kablo renkleri burada görünüyor. Burada hazır şeyler takılmış, klemens uçları takılmış bir şekilde var. Bunları siz kablo renklerini işte burada yazar. Hem şemada bakarsınız. Ona göre kontaktörlerinize dağıtırsınız. Şu dediğim gibi ortak kom ucuydu. yirmi dört voltun yani ya da herhangi bir şeyin rölelerin dağılım kısmıydı. Bu şekilde. Evet, şimdi biz buna bir güç verdik. Bir e, yirmi dört volt D C ile besledik biz bu e, alıcımızı. Şimdi bunu yaptıktan sonra bizim bu start düğmesine bastığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki artık e, start konumuna geçmiş oluyor bu kart. Yani artık sinyal bekliyor. Şuradaki kırmızı lambalar yandı. Şimdi ben buna bastığım zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki röle hangi röle tetiklendiyse o yanıyor. Bakınız. Şimdi göstereceğim birazdan. Şimdi stop'a bastığımız zaman ana kontaktör e, kapalı hale geçiyor. Otomatik kontaktör. E, buna bastığım zaman otomatik ana kontaktör aktif hale geçiyor sistemde. Evet, şuradaki otomatik kontaktör ben startladığım zaman e, devreye açık hale getiriyor. Yani buradaki artık e, üç yüz seksen volt geçişi buraya artık buradaki kontaktörlere geçmiş bulunmakta. Yani şuralar, şu başlarda bekliyor. Ne zaman ki biz bu röleleri, yani bu kontaktörleri tetiklersek o zaman motorlara geçiş yapıyor. O dediğim gibi şuradaki e, start bizim otomatik kontaktörü açıp kapatıyor. Şu açıyor. Şurada otomatik kontaktörü kapatıyor. Evet. Şimdi buradaki bu örnekte e, A C motor olarak şunları varsayalım. E, şunlar da bizim kontaktörlerimiz olsun. Bu çift kontaktör mesela şu aşağı yukarı sağ sol. Bu da ileri geri kontaktör olsun. Bu da otomatik kontaktörümüz olan şunu varsayalım. Şu, şunu varsayalım şu örnekte. Şimdi bizim bu kablo renkleri gördüğünüz gibi bizim her röle hangi sıralamasına göre bağlandığını varsayalım. Şimdi şu beş numara mesela şu yukarı kontaktörün sarı, mesela sarı oraya bağlanmış. Şuradaki sarıyı gördüğünüz gibi buradaki kontaktörün e, bobin ucuna bağlandı. Şimdi onu bir ileriki zaman diliminde göstereceğiz. Videonun fazla uzun olmaması için kısa kestim. Şimdi buradaki ana kontaktörü biz bastığımız zaman şuradaki otomatik kontaktör artık e, geçiş sağlıyor. Yani bu artık şurası açık durumda. Şimdi ben vincin yukarı bastığım zaman şuradaki motoru görüyorsunuz. Bir bir yöne dönüyor. Down dediğim zaman diğer tarafa dönüyor. Bakın up down yapıyorum.
Bu bizim asenkron motoru varsayalım. Aşağı yukarı yapıyor. Mesela şu motorun mesela e, ileri geri diyelim. Mesela south, north. Şöyle bastığım zaman bu motor bir tarafa dönüyor. Diğeri bastığım diğer tarafa dönüyor. Şu east, west, e, kuzey, şey, doğu batı kısmı var. Yani şu şekil. Bunu siz kendiniz adlandırırsınız. Ee, şuna bastığım zaman bu motor bir yere dönüyor. Şuna bastığım zaman diğer tarafa dönüyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani mantık bu şekilde. Ee, bizim elimizde bu D C röleler, D C motorlar olduğu için bu örnekten size gösterdim. Evet, şimdi biz bu D C motorların bağlantı şemasını çizdik. Bu şekilde. Bu da ürün açıklamasında olacak. Yani eğer uygulama, uygulamalarınızda böyle bir, e, D C motorlu bir sistem varsa bunu kullanabilirsiniz. Biz, e, şuradaki, şuradaki şemaya yani örnek olarak yakın yaptık. Yani benzer olsun diye. Şimdi, e, şunu bir anlatayım. Şimdi burada da yine A ve B ortak uçları var. A ortak uç, A, A bir rölesi, A bir kontaktörleri. Mesela bu rölelerin A birine A, şu A kısmı ortak bağlantı. Şu B'de dört nolu turuncu yine bizim bir önce bir önceki zaman diliminde anlattığım gibi ortak uç artı yirmi dördün ortak ucu. İlk baş şu A ile B'yi biz size bir gösterelim. Şimdi burada e, mantık aynı demiştim. Yani anlatım mantığı aynı. Şimdi bizim bu otomatik kontaktör yerine yine bir röle kullandık. E, bu röle tetikleyen yine üç nolu bir e, bizim şuradaki üç nolu red kısmı. Bu bizim otomatik kontaktörün bir e, bobine geliyor. Bizim e, şu yirmi dört volt eksi her rölenin e, bobin uçlarının bir, bir ucunu biz köprü yapıp yirmi, e, bizim D C güç kaynağını yirmi dört voltuna getirdik. Şurası. Bizim e, diğer kısım da zaten üç numaralı kısım da bu. Evet, sonrasında bizim yirmi dört voltun artısı şuradaki bizim e, ana rölemizden e, normalde açık olan kontaktan şurada e, girişi var. Şuradaki çıkışı da e, bizim bu ortak ucu da çıktı, çıkardık. Bizim bu şuradaki rölelerin e, şurada adlandırılıyor arkadaşlar. Şurada ben yani, e, siz anlayın diye şunları koydum. Bunların her bir ucuna dağılmış şekilde, yani yirmi dört volt. Biz ne zaman startladığımız zaman, bu röle çektiği zaman buradaki yirmi dört volt bizim motorumuza geçiş yapıyor ve motorun dönüşünü sağlıyor. Şimdi videonun fazla uzun olmaması için tek tek anlatmayayım. Ee, o yüzden şuradaki şema, şemadan bakarak şuradaki, şuradaki klemenslerin numaraları var. Buradaki numaralara bakarak hangisi nedir görürsünüz. Mesela yedi sekiz bizim bobin uçları şurada. yedi sekiz bobin uçları. Mesela biz yedi sekizlere e, ne yapmışız? Bizim bu e, Vericinin kablosunun renklerini tek tek buraya bağlamışız. Mesela sarı bizim bu röle gelmiş. Yeşil rölenin bizim bu rölenin bir, bir bobine gelmiş. Şu mavi, mor, e, gri, beyaz her bir rölenin e, bir bobini o uçlarını o beslemiş. E, diğer bobin ucunu da gördüğünüz gibi şuradan köprü yapıp bizim eksi yirmi dörde bağlamışız. E, bu şekilde hangi düğmeye basarsak buradan mesela up'a bastık. Şöyle up'a bastık. Şu motor dönüyor mesela. Buradaki beş no, nolu buradaki beş nolu klemens'e sinyal geldiği zaman artı yirmi dört volt geldiği zaman şurada devreyi tamamlıyor. Bu bobin çekiyor ve motor bir yerine dönüş sağlıyor. Ee, dediğim gibi şurası şu dört nolu orange, yani portakal renkli olan kısım B olarak adlandırmışız. Bu artı yirmi dört volt buradan geliyor. Bir önceki zaman diliminde söyledik. Bu kablo uçlarına dağılıyor. Ne zaman röle tetiklediği zaman bu artı yirmi dört volt artık geçiş yapıyor. Şu beş ya da altı, yedi, sekiz yerlere geçiş sağlıyor. Buradan da e, bobin diğer ucu buradan eksi yirmi dörde bağlandığı için e, devreyi tamamlamış oluyor. Şimdi burada anlatacağım bu şekilde. Başka hani anlatacağım ne vardı buradan? Şu motorlar e, bizim bu rölelerin e, komuşlarına geliyor. Şurada e, komuşları belirtiliyor. Şurada mesela komuşları neymiş bizim? Komuşları beş, altı. Yani şurası be, şuradaki beş, şurası altı. Şu, şu beş nolu klemens bizim motorun bir ucuna geliyor. Yani bu rölenin kom ucuna. Şuradaki ve diğer ucu da bizim bu rölenin yine beş numaralı komuna geliyor. Diğer rölenin. Ee, bizim bu dediğim gibi motorlar bizim rölelerin kom uçlarına bağlanıyor. Bizim yirmi dört voltlar bizim rölelerin normalde açık kontağı, yani şu, evet, bizim artı yirmi dört volt e, bağlantı ucumuz da bizim bu rölemizin üç nolu normalde açık kontağı. Yani şurası üç nolu klemens yeri. Normalde açık kontağına hepsi köprü bir şekilde bağlanıyor. Bütün rölelerin şu üç nolu klemenslerine biz yirmi dört voltları dağıttık. Ee, bizim e, yirmi dört volt eksiler de e, bizim bu kontaktörün, bu rölenin e, bir nolu kısmı burada da açıklayıcı şekilde var. Normalde kapalı kontağı, yani şu bir nolu. Buraya da bunları hepsini birleri köprüledik. Bütün rölelerin e, bir nolu klemensini köprüledik. Bizim yirmi dört voltun eksisine bağladık. Yani e, burada mantık bu şekilde bu şeylerde e, D C motor sağ sol şeyinde. E, bu motorların dediğim gibi artı e, eksi mantığı yok. Bu motorlarda motorun bir ucunu bizim bir rölenin kom ucuna, diğer ucuna yine bir bizim e, rölenin bir kom ucuna bağladık. Hepsini aynı şekilde bağladık. Artıları e, komple normalde açık kontağa bağladık.
Evet, şimdi bağlantısını, kablo renklerini kısa gösterelim size. Şimdi buradaki kahverengi bizim D C yirmi dört volt güç kaynağı e, kullanmıştık. Kahverengi bizim alıcımızın bir besleme ucu. Şu siyah da alıcımızın bir besleme ucu. Şurada görünüyor zaten. Şu şekilde görebilirsiniz. Şu başta şu şekilde şunlar besleme uçları. Şimdi bizim şu e, turuncu, yani portakal rengi olan da bizim artı yirmi dört voltu geçişi, yani orada şemada gösteriyoruz. E, buradan da yine artı yirmi dört voltu ana röleden geçirdik. Şuradaki şu bağlantı şemasında görünüyor. E, başka şu yirmi dört volt eksi de köprü yapmıştık şurada. Eksileri köprü yapmıştık. Bu da yirmi dört voltun eksisi. Ee, bu buradaki bağlantı bu şekilde. Burada klemenslere kablolar hepsini getirdik. Tek tek bağladık. Buradan hepsinin bir e, kablo renklerinin bir sıralaması vardı. Şemada görüyorsunuz. Buradan yine bu kabloların çıkışları var. İşte buradan şu şekil çıkışları var. Bu kırmızı ana rölemizin e, besleme bobin ucunun bir rengi. Yani burada artı yirmi dört volt çıkış yapılıyor düğmeye bastığımız zaman. Bu şurası da eksi olduğu için buna bütün eksiler şurada köprü yapılmış şekilde. Şu maviler bütün hepsi eksi. E, bu hepsi köprü yapılmış şekilde buradan e, bu siyah kablodan bu güç kaynağı yirmi dört eksisine geliyor. Burada yine bütün yirmi dört voltlar şuradaki hepsini köprü yapmış bir şekilde şu şekil. Burada bizim e, şuradaki ana rölemizin sistemine geliyor. Evet, bağlantı kısımlarını bildiğimiz kadarıyla aktardık sizlere. Şimdi dediğim gibi kumandayı, alıcıyı falan bağladık, gücünü verdik. Buradan start'a bastığımız zaman şuradaki yeşil lamba yanıyor. Artık bağlantısı sağlanmış oluyor. E, art, bunu yaptıktan sonra dediğim gibi şuna basıyoruz. Şöyle artık motorlarımız da çalışıyor. Stop yaptığımız zaman artık bassak bile sinyal gider, kırmızı yanar ama motorlar, motorlar çalışmaz. Şu start'a bastığımız zaman yeşil yanar. Artık yeşil bir kısım yandığı zaman motorlarımız çalışıyor. Ee, bu hafta anlatacağımız konu bu şekildeydi. Ee, bu bağlantı şemalarını ürün açıklamasından bulabilirsiniz. Ee, bir dahaki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.